Ya anlamıyorum ya. Niye kaçırsınlar oğlanı? Ne, ne dertleri zorları ne ben anlamadım ya.
Ne bileyim Sinem, türkücü müymüş neymiş herifler? Bütün dertleri para.
Allah cezalarını versin.
Neyse ben çıkıyorum, mamalar arabada bekliyor. Tamam siz sakin durun.
Ben de geleceğim.
Sinem olmaz, nereye geleceğim?
Ya ne demek nereye geleceğim? Ben duramam evde ya. Oturamam.
E canım gelsin kız. Aklı kalır gelsin seninle.
İyi peki hadi.
Esma!
Hey, babay uyandı.
Ana, babamın Mehmetcan'ın kaçırıldığından haberi olmasın tamam mı? Önemli bu bak.
Ali haklı anne bak adam daha yeni ameliyat oldu. Stresten uzak durması lazım tamam mı?
Oğlum nasıl saklarık ya Memocan'ı görmek isterse?
Esma! Bir bakın bana! Dillaz! Heriye!
Ne bileyim ha, uydur bir şey işte hadi.
Ay ya görmek isterse? Ha?
Ya neredesiniz bir saattir? Bağırayım bağırayım duymuyorsunuz.
E,
Ali nerede?
e, şehre gitti, eşi varmış.
Ya Memocan?
E, kuduruyor dışarılarda, sokamayız içeri bugün.
İyi iyi bırak oynasın. Ama akşama gelecek, dizimin dibinde oturacak.
İnşallah.
Komşu köydekilere haber verin. Suruç'taki akrabaları da arayın. He. Mehmet Ağa'nın torununu arayırız. Bir bak. Bunlara büyük hediye var ha. Hadi gözünüzün yanayım hadi. Hadi hadi çabuk.
Karakola gitmiyor muyuz Ali?
Acelesi yok. Maho bu kahve nerede?
Aha, şuradan sağdan girerik.
Kümbet evler.
Göğe küçük ağa olacaksın. Sen nasıl Urfalısın?
Usta bir baksan.
Buyur Mahu, ne oldu?
Şu geçen günkü çalgıcıları hatırladın. Nerede onlar?
Ha, hatırladım. Ya adamları rezil rüsva etti ya.
Herifler etmediğin eziyet kalmamış. Kundi. Hacı bu adamları nerede bulacağız? İşimiz mühim.
Vallahi ben bilmem. Cezmi! Hani sizin köyde iki tane çalıkçı vardı, hatırlayayım sen?
Bizim Cevdet'ten Sülo mu?
He onlar.
He, he, onları nerede buluruz?
Ne yapacaksınız ki o salakları?
Siyenek kardeşim bir adres versen.
Ya onların yeri yurdu belli olmaz. Ama bilse bilse akrabaları bilir. Hurdacılık yapıyorlar. Ha buraya yakın.
Ha?
Akrabanın yeri neresi? Hurdacı neresi? Anlat da.
Ne oldu, bulabildiniz mi bir şey?
Var bir adres.
Nereye gidiyoruz?
Sen gelmiyorsun bu sefer Sinem.
Ne demek sen gelmiyorsun? Ben de geleceğim.
Sinem olmaz. İş uzayabilir. Birinin polise haber vermesi lazım.
İyi tamam ama o zaman dikkat et, kendini tehlikeye atma, tamam mı lütfen?
İn bakalım.
Nereye geldim ben?
Ya bakalım çok konuşma. Hadi. Yürü.
Bırak beni.
Çok konuşma yürü.
Ya bırak beni, sen kimi kaçırdığının farkında mısın? Ben küçük ay var ya seni bir günde var ya döverim. Bırak lan beni. Bırak lan, kolum atıyor, bırak ya. Ya bırak. Bırak beni. Ya ya ben. Ya bırak beni. Ben, ben, beni sağırıyor. Seni var ya bir gün. Var ya bir gün var ya. Ben küçük ay var ya seni bir günde var ya döverim. Bırak lan beni. Bırak lan, kolum atıyor, bırak ya. Ya bırak. Burası neresi?
Geç oraya, kenarda bekle. Sesi de çıkarma. Sülo, gözü üstünden ayırma bunu. Ben yemek hazırlayacağım.
Duydu abi, geç otur.
Tüm ekiplere anons geçildi. Mehmetcan'ın fotoğrafları da her yere dağıtıldı. Ayrıca jandarma da teyakkuzda.
İyi de komiserim niye hala hiçbir şey çıkmıyor? Ben onu anlamıyorum yani. Bu adamların adı belli, sanı belli.
Bakın elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Bu arada oğlunuzu kaçıranlar sizle temasa geçti mi?
Geçtiler evet. Ali'yi aramışlar, fidye istemişler.
Ali Bey de babası gibi Mehmet Ağa'ya çekmiş. Kendi işini kendi görmeye meraklı. En iyisi evinize gidin Sinem Hanım. Bizden haber bekleyin.
Bu kadar mı? Peki. Teşekkürler.
Ben çok acıktım.
Az sabret la. Kuzu kavurma yapıyor.
Iy, hiç sevmem.
Sen ne istiyorsun peki?
Böf burgunyon.
Sen bize maytap mı geçirsin lan? Böförgünyen kim?
Ben gidip alayım hemen.
Sülo otur şuraya, adamın asabını bozma. Zıkkımın kökünü yesin velet.
Ya Cevdet.
Ha?
Kaç para isteyeceğiz?
Bir milyon isteyek mi?
Bir milyon mu? Çok değil mi? O paraya kaç kaset çıkartılır?
Oğlum, ticarette pazarlığa yukarılardan başlayacaksın. Kafayı çalıştır biraz.
Doğru.
Kaldırma, çalıştır.
Niye baksan sen?
Ne oluyor la?
Bakın lan. Ne oluyor lan? Oğlum nerede lan?
Bir yana oğlundan. Bir yana sen.
Ne demek lan bir yere? Bir yere lan. Nerede lan çocuk?
Bilmiyorum oğlum.
Bak senin kafana sıkarım karşına geçerim kebabımı yerim. Nerede lan?
Aa, vallahi bilmiyorum.
Sen kimsin oğlum? Ha, bilmiyorsun ha?
Vallahi bilmiyorum.
Akıllı olmak lazım, değil mi? Bırakın da ağalar konuşsun he. Boşu boşuna kan akmasın.
Aa!
Sen de içeriye bak.
Boşuna bakmayın. Çocuk falan yok burada.
Ne bileyim, belki yalan söylesen ha?
Kur'an ekmek çarpsın yok kardeş.
Senin Sülo'yla Cavo diye akraban var mı yok mu?
Var. Allah'ıma var. O salakların yemesidir. Vallahi hiç alakamız yoktur.
Kimse yok mu beyim?
Lan oğlum nerede bulacak bu herifleri?
Bilmiyorum.
Ha bilmiyorsun. Kardeş biz seninle hiç anlaşamayacağız. Hiç anlaşamayacağız. Nerede lan bunlar? Nerede oğlum?
Vallahi ağam, ben bulsam kendim tepeleyeceğim. Zengin olacak, kaset çıkaracak, seni ortak edecek deyip beni de çarptı deyuslar. Vallahi billahi bilmiyorum. Ne yapmış o salaklar? Çocuk mu kaçırmış?
Beyim, bir şey diyeceğim size.
Ha?
Bu adamların salak olduğunu bütün Urfa biliyor.
Ne yapayım Maho? Adamlar salak diye rahat benim.
Yok da yani benim tanıdığım Memo hocam bu adamlara feci kök söktürür ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.